Arda abi de, waka waka Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda.
Geçtiğimiz günlerde efendim Cihangir'de bir mekanda da Aslan Hanım'la birlikte görüşmüşsünüz de
Nereden? Cihangir.
Sinan.
efendim, onu görünce mekanı terk ettiniz falan konuşuyor. Doğru mu efendim bunlar?
Şöyle bir şey yok, şöyle bir şey. Hep her gittiğimiz yerde He?
Efendim adınız sürekli birileriyle yazılıyor. Şimdi gönlünü Cansu Taşkın'a kaptırdı gibisinden.
Kime?
Cansu Taşkın'a. Öyle bir haberler çıkmıştı bugün basından.
Mesajlaşıyor musunuz Instagram'dan? Bugün çıktı haberler. Hiç duymadınız mı ismini?
Duymadım. Efendim Günay'da da Şanlı'yla aynı yan yana masalarda oturduğunuz söyleniyor. Bir...
Ulan ne büyük adammışım be.
Sendeyiz Arda abi.
Evet. Orada da Ebru
Sendeyiz abi.
Karizmatik Arda
Şallı'yla
Arda abi sendeyiz abi.
abi.
demiştiniz ama merhabalaşmamışsınız.
Her zaman tarz abi.
Niye merhaba?
Efendim?
Niye merhabalaşmıyor mu? Sen herhalde.
Merhabalaştınız mı?
Niye merhabalaşmıyor mu oğlum? Ebru Omurilikler Felçler Derneği'nden dolayı tanıştığımız bir arkadaşım. Hiç öyle bir şey yok. Herkese merhabalaşalım. Ben şöyle şeyler yok. Öyle şey uydurmayayım. Ben basına cevap vermek istemiyorum sürekli.
Abi yazılıyor çiziliyor, biz de sizden duyalım diye.
Abi her gün biriyle yazacak. Gidiyoruz her mekanda. Çok güzel bayanlar, hoş bayanlar var.
Tabii her merhaba dediğiniz iddia ediliyor da
Yani
Yani.
şöyle bir şey var. Bugünkü Cansu Taşkın mesela takip ettiğiniz Instagram hiç mi duymadınız?
Sendeyiz Arda abi.
bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Bu kötü bir oyun. Daha güzel soru sor, daha güzel cevap vereyim.
Ama ben abi.
Bak mesela Ebru ile ilgili soru soruyorsun, cevap veriyorum.
Running down to the riptide, taken away to the dark side.